Canlarım, merhabalar, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şimdi üçüncü kişi açılımı yapacağım sizlere. Ama bunu katinaları da katarak yapacağım. Biliyorsunuz katinalar biraz sert kartlardır. Ama anlamları biraz daha nettir. Şimdi aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin arasındaki ruh halleri ve neler oluyor bitiyor ona bakacağım. Çayınızı kahvenizi alın. Bu arada o güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ayrıca abone olmayanlar abone olursanız çok çok mutlu olurum ve özel açılım için Instagram linkinden randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. Üçüncü kişiyle neler oluyor? Abla biri demiş, abla hep yap demiş ya, kıyamam size. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Kıskançlık, pişmanlık, havadis, çaresizlik. Düşmanlık aralarında. Gene bunlara bir şeyler oluyor galiba. Bu aralar düşmanlık ve kıskanç geçmişte, geçmişten gelen bir düşmanlık var aralarında. Seferoğulları, Tellioğulları gibi mi? <laughs> Yine mücrimiyet. Aa, bunların arasında bayağı pişmanlık var şu anda. Ama katinalar ne diyecek o önemli. Şimdi burada diyor ki ilk başlangıçta. <coughs> Pardon canlarım. Şundan bir yudum alayım. Evet, siz de çayınızı kahvenizi alın. Uyanan uyumayanı atıverin gitsin negatifleri. Şimdi bunların birbirlerine olan kıskançlığı ya da aralarındaki bu pişmanlıklar, olaylar geçmişe dayalı diyor kartlar. Ve şu anda üçüncü kişi kendini çaresiz hissediyor ve kıskançlık enerjilerini çalıştırıyor bakın. Ve aralarında şu an düşmanca bir tavır var bunların. Peki neymiş bu? Dur bakalım, katinalara soracağım. Çünkü şöyle aradan. Şimdi üçüncü kişi yakın bir zamanda beklemediği bir haber almış birisinden. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir bilgi gitmiş ona. Peki. Kendi çıkarını düşünüyor. Aşırı öfke patlaması. Şimdi diyor ki burada. Üçüncü kişi arkadaşlar birisinden aklınızdaki kişiyle ilgili bir haber almış. Ve bu kavga sonucunda aklınızdaki kişiler aşırı büyük bir öfke patlaması yaşamış. Hatta aralarında bakın çiziyorum altına ayrılık yaşanmış. Tamam mı? Bunu uyan alsın. Yıkım. Dış etkenler yüzünden yıkım ve Sürpriz bir evlilik. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Şimdi bu kadar yıkımdan sonra sürpriz bir evlilik derken bir tane daha alacağız. Orası beni tıkadı bakın. Şimdi burada diyor ki üçüncü kişi canlarım dışarıdan bu aklınızdaki kişiyle ilgili iyi haber duymamış. Yani artık yalanlarımı öğrendi, başkalarımı duydu. Ve bu kavga sonucunda aralarında çok büyük bir patlama, aşırı öfke patlamaları sonucu ayrılık oluşmuş. Ve bu ayrılıktan sonra burada zaten aralarında ne demişti? Burada bakın düşmanlık kartı. Ama burada bu aklınızdaki kişiler şöyle olabilir. Evli olabilir canlarım. Nişanlı olabilir. Tamam mı sizin? Ya da ciddi bir ilişkisi olabilir. Bunu uyan alsın. Ve şu anda diyor ki bakın oy tilki kartı. Bir tane daha. Hayırlı olmayan karşılaşmalar. Şimdi aklınızdaki kişiye bir kurnazlık yapmış, bir tilkilik yapmış. Bunların haberi gitmiş. Arkadaşlar bakın nasıl net verdi, görüyor musunuz? Yakalanmış. %99.9 bakın. Ve burada yolunda gitmiyor diyor. Yani burada ayrılık kaçınılmaz. Şimdi bana demeyin ki abla ayrılmıyorlar, hepinize tutmayacaktır. Canlarım bak hep diyorum ben. Ama ben bunlara bir tarotlardan da çekmek istedim, karıştırmak istedim. Çünkü beni tıkayarak, bakın çok tıkadılar beni şu anda. Enerjisel olarak böyle bir farkındaysanız yorarken bir yoruldum. Bazı açılımlarda oluyor ya arkadaşlar. Hani eksik veriyor bir de. Hani tam net vermiyor. Korkaklık, cahille kavga. Al bak bu kadar. Zaten ne dedi burada? Yapılan kurnazlıktan sonra bir öfke patlaması, cahille kavga, yani cahil biriyle münakaşa. Ve pervasız harcama. Şimdi evet bakın geçen bir buna benzer gelmişti gibi sanki. Şimdi aklımızdaki kişi ya da üçüncü kişi çok pervasız harcamalar yapan bir tip olabilir canlarım, tamam mı? Para konusunda çok büyük kayıplar vermişler bu yüzden. Ama aklınızdaki kişi gibi geldi bu açılımda bana. Çünkü burada dışarıdan birilerinden haber almış. Dedik ya üçüncü kişi. Zaten ortalık öyle bulanmış bakın. Bir nane yediyse bu arkadaş, yani bir kumardır, eğlencedir, büyük paralar yediyse buraya gitmiş ve burada çok büyük olay kopmuş ve bu ayrılıkla sonuçlanmış diyor kartlar. Yani şu an ayrı olabilirler. Melankoli. Ay aman bunlar da be.
Evet, iş. Evet, maceracı. Şimdi <clears throat> aklınızdaki kişiler çok maceracı yapıda bir tip olabilir. Bu da üçüncü kişiyi rahatsız etmiş artık. Üçüncü kişi de çok büyük bir kavga çıkarmış. Bazı şeyleri araştırmış ya da yakalamış. Ama bunun haricinde sanki birilerinden haber gitmiş ona, bu yakalama değil de. Hani böyle ya işte şöyle söylersem daha kolay anlatacağım canlarım. Tıkandım, ben bile tıkandım ha. Hani ya işte seninkini gördük de yanında kızlar vardı. Ya da bir kadın vardı ya da bir adam vardı. Bakın aynen böyle arkadaşlar. Buraya haberi gidiyor. Burası da resmen kılıcını kuşanıyor ve kavga çıkarıyor bilerek. Bilinçli çıkarıyor bu kavgayı. Şimdi zaten Değnek Prensi maceracı bir tiptir. Aklınızdaki kişiler de Değnek Prensi olarak verdi. Yani o harbiden bir maceraya atılmış. Birileriyle görüşmüş olabilir. Bakın siz de görüşüyorsa bu da yakalanmış olabilir. Dikkat. Onu da uyarısını vereyim. Ya da size şey demiştir ya ben ayrıldım ama ayrılmamıştır. Yani yalan. Engeller, mutlu haberin gelmemesi. İletişim. İletişimsizlik. Yine uyanıklık ya. Hile, manipülasyon. Evet, aklınızdaki kişiler yapmış arkadaşlar hileyi, manipülasyonu ve yakalanmış. Çok net verdi. Bak ben gene bir tıkandım diye almak istedim bir kart daha. Çünkü katinalar biraz sert veriyor ya. O da benim enerjimi tıkıyor bazen. Yakalanmış ve bu yakalanmadan sonra aralarında ayrılık gerçekleşti diyor kartlar. Yani boşanmadıysa da şu an ayrı evlerde, hanelerdeler, onu söyleyeyim. Yani üçüncü kişi pılını pırtını toplayıp anasının evine, arkadaşının evine gitmiş olabilir gibi düşünün, anladınız mı? Ve bunların arasında şu anda parayla ilgili de büyük problem var. Çünkü aklınızdaki kişi çok büyük harcamalar yapmış. Kumarda kaybetmiş olabilir, batmış olabilir, batırmış olabilir. Ama aralarında duygu kırıntısına dair hiçbir şey yok şu anda. Yani onu söyleyeyim. Zaten düşmanlık kartını attı. Kıskançlık altına attı zaten havadisleri. Demek ki üçüncü kişi başka bir kadın ya da adam figürünü öğrendi ve duydu da kıskançlık ve düşmanlıkla kavga patladı arkadaşlar. Çok net bir açılım aslında. Ama ya onların enerjisi tıkanık. Bazen ben üçüncü kişi açılımlarında bu aralar bakın bu aralar tıkanıyorum. Çünkü aralarında blokaj olabilir. Bilinçaltları tıkanık olabilir. Bu da bana yansıyor olabilir enerji olarak. Siz de bir tuzlu ovuşturun elinizi mutlaka böyle hani ağırlık çökünce falan. Ben hep öyle yapıyorum, iyi geliyor. Peki bunlar ayrıldıysa ne olur? İki kart daha alalım, yani bir barışma olur mu onlarda? Kararsızlık, endişe, karmaşa.
Arkadaşlar işlerin yolunda gitmemesi, asılan adam ve karmaşa. Karmaşaları bir müddet daha devam ediyor. Net ayrılık kartını atmadı ama aslında burada attı da. Aslında burada attı. Ama eğer evli bir çiftse boşanmayı uzatabilirler. Bu para durumları yüzünden gibi hissettim. Niye bilmiyorum. Ama evli değillerse ayrılmışlar zaten şu anda. Ayrılar yani. Aynı hane içinde değiller canlarım. Çok enteresan olan bir şey şu ki üçüncü kişi aslında her zaman onun haberini birilerinden gerçekten alıyor olabilir arkadaşlar. Yani zaten biliyordu <clears throat> gibi hani bir haltlar yediğini ama bu sefer net yakalamış. Şöyle söyleyeyim, laf değil, fotoğraf bile gitmiş olabilir ona. Hani böyle birisi fotoğrafını çekip atmış olabilir. Anlatabiliyor muyum? Zaten bu patlama da öyle gerçekleşmiş. Ve bazılarınız siz bunu duyacak olabilirsiniz ya da belki şahit olacak olabilirsiniz. Bilmiyorum yani böyle bir hani siz de birinden bunun haberini alabilirsiniz belki. Sizlere ben bir evrenden güzel bir mesaj alayım bir dakika. Onlara çekmiyorum. Aa, bir tane düştü. Bir tane kendi düştü, aldım onu. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği görebilirsiniz dedi. Canlarım akışta kalın siz. Zaten size bilgiler gelecek bence. Bunların kavgası, ayrılığı bilgileri gelecek ama bunlar gudubet gudubet yani ikisi şu an. Araları iyi değil. Bazılarınız yazıyor ya işte abla işte ama hep iyiler falan. Arkadaşlar hepinizi de tutmaz. Yani bu zaten fal değil enerji okuması. Bakın yine belirteyim. Canlarım benim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.